Beş Romancı Tartışıyor eseri günümüzde pek de eşine rastlamadığımız bir türün örneği. Onlar bin dokuz yüz elli dokuz yılında birbirlerine hak vermek ya da birbirlerini övmek amacıyla değil, düpedüz tartışmak için bir araya gelmiş büyük isimler. Üstelik odak noktalarında da köy romanı var. Kemal Tahir, Fakir Baykurt, Talip Apaydın, Mahmut Makal ve Orhan Kemal'den oluşan bu beş kişilik grubu Pazar Postası bir araya getirmiş. Aslında Yakup Kadri ve Yaşar Kemal de davetliymiş ancak onlar katılım göstermek istememişler. Tartışma ilerledikçe diğer dört edebiyatçı Kemal Tahir'i köşeye sıkıştırmaya çalışır. Odak noktalarında da onun batılı bir eğitim alması, kentli oluşu ve köylüyü, köylü edebiyatını tanımayışı yatmaktadır. Orhan Kemal'e göre gerçek hayatta baba olmayan Kemal Tahir romanlarında babalık kavramını yeteri kadar iyi anlatamayacaktır. Bu söze çok sinirlenen Tahir ise Orhan Kemal'e sen baba oldun ama acaba babalığın kaç para eder diyecektir. Kemal Tahir'e göre romancı belli bir tecrübeyi temsil eden kişi olmak zorunda değildir. Onun için romancı temsilen kurgusal metinde herhangi bir durumu hayata geçirmeyi başaran kişidir. Ömründe bir kibrit kutusu taşımamış romancı dünyanın en ağır yükü altında otuz sene inlemiş adamın ızdırabını insana aktarabilen kişidir.